Merhaba arkadaşlar. Bu videomda şu şekilde yeni bir bel çantası yapacağız. Ben bir tane metalik ip ile yaptım. Bunun birebir aynısını penye ip ile öreceğiz. Ben tek tarafını yaptım şu şekilde. Bunun birebir aynısını, yani diğer tarafını birlikte örelim. Bobin penye ip kullanıyorum. on zincir çekerek başlıyorum. Şu şekilde tuttum. bir on tane zincir çektim fakat bu zincir sayısı ipinizin inceliği ve el sıklığına göre değişebilir. Siz hangi boyutta yapmak istiyorsanız deneyerek ölçüsünü bulup yapacaksınız. Ben on zincir yaptığımda gördüğünüz gibi şu şekilde bir ebat oluşuyor. on zincir çektim. Bakın hemen bu zinciri atlıyorum, diğer yanındakine batıyorum. Ve başa kadar sık iğne yapacağım. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yapıyorum. Başa kadar sık iğnelerimi tamamladım. Aynı noktaya iki tane daha sık iğne yapacağım. Yani son sıra, son zincirime bir tane sık iğnemi yapmıştım. Aynı noktaya iki tane daha yapıyorum. Yani son sıraya üç adet sık iğne yapmış oluyorum. Şu şekilde ve şuradaki ipimi çekip sıkıştırıyorum. Daha sonra şu şekilde çizgi oluşmasını istediğim için şu kısımlara batıyorum. Bakın. Bakın şu arka. Sık iğnelerimi buraya batarak yapıyorum. Oval tabanda şuradaki noktanın üç farklı modeli var. Hangi şekilde gözükmesini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bununla ilgili ayrı bir videom da var. Oval tabanda üç farklı detay diye. Oradaki videomdan da buranın farklı modellerini görüp farklı seçeneklerini de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Bakın şu şekilde. Şu kısma batıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yaparak. Son sıraya geldim. Bu son sıraya bir tane sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yani aynı noktaya iki adet sık iğne yapmış oluyorum. Şimdi birleştiriyorum.
Birleştirdim. İki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Başak model uygulayacağım artık bu sıralarımda. Bakın ilk başağım bu noktada. O yüzden başağımın tam içerisine batıyorum. Bir, aynı noktaya bir kere daha batıyorum. İki. Aynı başağın içerisine iki adet başak yaptım. Şimdi bu başlangıç kısmına kadar bu yan sıralara her başağın içine bir adet yapıyorum. Şu şekilde başaklarımın içine batıyorum. Bir adet sık iğne. Başlangıç kısımlarına kadar geliyorum. Her başağın içine sadece bir adet sık iğne yapıyorum. Oval tabanda sadece bu kısımlarda artırma yapıyoruz. Bu yan kısımlarda hiçbir şekilde artırma yapmıyoruz. Oval tabanın mantığı bu. Bu kısımda ne kadar artırma yaptıysam birebir bunda da aynı işlemi uyguluyorum. Aynısı olacak. Birebir aynısı olmazsa birbirine örtüşmez. Ondan dolayı burada hangi ölçüleri yazdı, yaptıysam bunda da aynısını yapıyorum. Eğer buradan bakarak ölçülerini anlayamıyorsanız da bir kağıda yazarak da yapabilirsiniz. Şimdi yuvarlak kısmına geldim. Artık artırmalarıma başlıyorum. Tam tamına dört tane artırma yapacağım. Şimdi bu kısma bir kere daha batıyorum. Birinci artırmamı yapmış oldum. Hemen yan zincire de yine iki tane batıyorum. İkinci artırmamı yapmış olacağım. Hemen bir sonraki zincirime batıyorum. Oraya da yine çift batıyorum. Üçüncü artırmamı yapmış oldum. Hemen bir sonrakine buraya da yine çift batıyorum. Dördüncü artırmamı yapmış oldum. Bu şekilde dönene kadar her sıraya çift battım. Yani toplam dört tane. Şimdi bu diğer kısma kadar her başağın içine bir tane batarak devam ediyorum sık iğnelerimi. Şimdi başlangıç kısmına geldim. Son iki tane başağım kaldı. Bu son iki başağın içine yani iki adet artırma yapmış olacağım. Bu başağa da çift batıyorum. Bu başağa da. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Artırma demek bu oluyor. Sıramın sonuna geldim. Şimdi birleştiriyorum. İki zincir çektim. Bir üst sıraya geçtim. Artırma yapmadan her zincirin içine birer adet başak yaparak şu kısma kadar geliyorum, başlangıç kısmına kadar.
Başlangıç kısmına geldim. Burada üç adet artırma yapacağım. Şimdi hemen ilk artırmamı yapıyorum. Aynı noktaya bir kere daha batıyorum. Evet, bakın. Bu başağın içine çift sık iğne yaptım. Yani artırmış oldum bir tane. Yanındakine tek yapıyorum. O üç taneyi dağıtacağım. Buna tek sık iğne yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Şimdi tek yaptım. Hemen yanındakine çift yapıyorum. Bu şekilde üç adet sık iğnemi dağıtmış oldum. Başlangıç kısmına kadar yine her başağın içine birer adet tek sık iğne yaparak devam ediyorum. Yine bu kısma geldim ve buraya da üç tane çift yapıyorum. İlk çiftimi yaptım. Tek, çift, çift şeklinde sıramı tamamlıyorum. Evet, son çiftimi de yaptım. Çift, tek, çift, çift şeklinde bu kısmı tamamladım. Artık birleştiriyorum. İki zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Bu başlangıca kadar her başağın içine bir tane sık iğne yaparak tamamlıyorum. Yuvarlak kısma geldim. Bu kısımda tam tamına beş adet artırma yapacağım. beş adet artırmayı dağıtarak buraya kadar geliyorum. Dördüncü sıramız, yani bu sıra son sıra olacak, dördüncü sıramız. Şimdi ilk artırmayı yapıyorum. Ve aynı noktaya bir kere daha batıyorum. Artırmayı yapmış oldum. Tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Şimdi yine çift yapıyorum. Tek yaptım ve şimdi yine çift. Şimdi diğer başlangıca kadar her başağın içine bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu kısımda ise tam tamına dört tane artırma yapıyorum. İlk artırmamı yaptım. Şimdi tek, şimdi çift batıyorum. Şimdi tek, şimdi çift batıyorum. Şimdi tek, yine tek battım ve şimdi çift. Sıramın sonuna geldim, birleştiriyorum. İki zincir atıyorum, yan sırama geçiyorum. Artık üst kısmım tamam. Tam tamına dört sıra yapmış oldum. Şimdi yan sıraya çıkıyorum. Yan sırada nasıl yapıyorum? Şu kısımlara batıyorum. Buradan batıyorum. Diğer taraftan çıktım. Bu şekilde kaydırma işlemimi yapıyorum yan sıranı. Sık iğne şeklinde yani.
Buradan battım, ipimi çıkardım ve çekiyorum. Son kısma kadar bu işlemi uyguluyorum. Sıranın sonuna geldim. Artık birleştiriyorum. İki zincir atıp bir üst sıraya geçtim. Bu sırada bakın başak model yapıyorum. Bu noktalara batarak her sıraya bir adet sık iğne yaparak yine sona kadar geliyorum şu şekilde. Her sıraya bir adet sık iğne. Her şu kısmı batarak hepsinin içine bir adet sık iğne yapıyorum. Bu başlangıç kısmına kadar geliyorum. Evet, sıramı tamamladım, birleştirdim. İpimi buradan kesiyorum ve arka noktasından kalan ipi çıkıyorum. Aradan geçirerek silikonla sabitleyip bu ipi yok edeceğim. Şimdi fermuar dikebilmek için yan sıra yapacağız. Fermuar kısmı her zaman daha fazla kalacak. Alt şu kısım daha kısa olacak. Bakın. Fermuar kısmı her zaman daha yüksek olacak. O yüzden yine başak model yaparak son kısma kadar geleceğim. Her başağın içine bir adet sık iğne yapıyorum. Her başağın içine sadece bir adet sık iğne. Yine bu kısma kadar. Benim için alt kısım bu kadar yeterli. Diğer kısım fermuar olacak. Dikim için bir miktar ip bırakıp kesiyorum. İpi de şu şekilde çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu ipleri yine aradan geçirip silikonla sabitleyip yok edeceğim. İpleri yok ettikten sonra yün iğneme ipimi taktım. Şimdi herhangi bir şey diker gibi birleştirmeye başlıyorum. Evet, birleştirme işlemimi tamamladım. İpi yine silikonla sabitleyip yok edeceğim. Daha sonra da fermuarı takacağım. Fermuarın e, çantaya nasıl birleştirildiğini başka bir videomda detaylı olarak anlatmıştım. Nasıl yapıyoruz? Önce sıcak silikonu döküyorum ve şu şekilde sabitliyorum. Şu dip kısımlarına bakın. De metal kısımlara yaklaşmayacak. Şu En dip noktalara sıcak silikon döküp önce tek tarafını fermuarını sabitliyorum. Daha sonra fermuarımı açıyorum. Kalan tarafı da diğer tarafa sabitliyorum. Bu sayede ne oluyor? Daha düzgün bir fermuar, yani böyle buruşma vesaire olmuyor. Her zaman bu şekilde yapmanızı öneririm. Sıcak silikon işlemi bittikten sonra da sağlamlaştırmak için iğne iplikle el işçiliğiyle dikeceksiniz. Elde dikim yapacaksınız yani. Sadece silikonla olmaz, bir süre sonra deforme olur ve çıkar. Ondan dolayı muhakkak iğne iplikle de ekstra dikmeniz gerekiyor. Daha sonra da astarlama işlemini yapıyorum. Kulpunu da takınca bel çantam hazır olacak. Bu bel çantasını ben penye iple yaptığım için içerisine keçe vesaire koymadım. Çünkü zaten sert ve tok. Ama siz daha yumuşak bir iple ya da ince bir penye iple yaparsanız içine keçeden oval bir parça kesip sabitleyebilirsiniz. O zaman bu kısmı daha düz ve sabit duracaktır. Şu an benim ipimde ihtiyaç olmadığı için ben o şekilde bir işlem uygulamadım. Ama dediğim gibi siz farklı bir iple yaparsanız o tarz bir işlem uygulamanız gerekirse uygulayabilirsiniz.